Tepeden aşağı yarış mı yapacaksınız? 3 deyince. 1, 2, 3. Jerry kazandı. Plajda bir sorun var süper kamyon. Koca bir dalga plajı vurdu ve bir sürü çöple plajı kirletti.
Uh-huh.
İyi iş çıkardın Gary. Gerçekten kocaman bir dalga olmalı. Çok fazla çöp var. Bu tüm gününü alır süper kamyon. Dönüşüm zamanı.
Mhm.
Güzel. Şimdi Gary'e plajı temizlerken kolayca yardım edebilirsin. Dikkat edin çocuklar. Birbirinize çarpacaksınız. Vay canına. Plaj hızlıca temizleniyor. Suya çok yaklaşma Gary. Dalga tekrar gelebilir. Plaj yine baştan aşağı kirlendi. Kesin o son dalga yüzündendi. Gary, dikkat et. Olamaz. Gary dalgaya kapıldı. Bir şeyler yap süper kamyon. Tekrar dönüşüm yapmalısın. Çabuk.
Mhm. Hey. Mhm.
Daha hızlı süper kamyon.
Mm. Hmm.
Bir daha dene süper kamyon. Gary'nin vakti tükeniyor. Süper kamyon. Bu bir köpek balığı. Onu tamir ettirmelisin süper kamyon. Gary tehlikede. ST3000'i kullan.
Uh-huh. Uh-huh.
Dayan Gary. Acele etme süper kamyon. Başarabilirsin. İyi atıştı süper kamyon. Başınızdaki yosundan peruklar komik görünüyor.
Merhaba çocuklar. Bobby'nin sürpriz partisi için doğum günü kartımı yapıyorsunuz.
Hey. Woo.
Hay aksi. Birilerinin senin yardımına ihtiyacı var. Hemen eve gitsen iyi olur. Bu Massimo. Herkesin Billy'nin sürpriz partisi için bir an önce gelmesi gerekiyor. Billy eve geliyor. Kartı ve doğum günü hediyelerini getirebilir misin Carl?
Hmm. Uh-huh.
Acele et. Sürprizi kaçırmak istemezsin.
Uh-huh.
Vay canına, trafik çok sıkışık.
Oh.
İşte sorun burada. Trafik ışığı çalışmıyor.
Hmm.
Dönüşüm yapman gerekiyor süper kamyon.
Ha. Hey.
Cuf cuf.
Ha.
Hadi gidip Bobby'nin doğum günü kartını alalım.
Aha. Hey.
Bobby'nin partisi erkenden olacak Tim. Süper kamyon kartı getirip hava balonu gezisi için bir bilet alacak.
Aha.
Tren rayları burada bitiyor mu?
Ah. Hmm. Huh? Oh. Ha. Ha.
Acele et süper helikopter. Bileti al.
Oh. Hey. Aha. Hey. Wow. Aha. Oh. Woo.
Plaja gidelim.
Wow.
Çabuk olun millet.
Ha.
Kartı imzalayın.
Ha.
Olamaz.
Hmm. Ah. Ha. Hey. Hey. Hmm. Ha. Aha. Wow. Hey.
Sürpriz. Doğum günün kutlu olsun Bobby. Günü kurtardığın için teşekkürler süper kamyon. Bobby partide çok iyi vakit geçiriyor. Cupcake'inin tadını çıkar. Vay canına, bu çok eğlenceli.
Aha.
Birilerinin süper kamyona ihtiyacı var.
Oh. Hey.
Olamaz. Görünüşe bakılırsa bu minik üşütüyor. Bu miniğin bir atkıya ve bereye ihtiyacı var.
Uh-huh.
Sanıyorum Massimo'da vardı.
Hey.
Yolda onları alabiliriz.
Uh-huh.
Olamaz. Süper kamyon dur. Mahsur kalacaksın. Tüm cadde karla kaplanmış.
Oh.
Bu karı eritecek bir yol bulmalısın.
Oh. Hmm. Mm-hmm.
Bir mancınık kamyonu mu? Muhteşem. Evet, başardık.
Mhm. Hey, hey. Aha. Woo. Aha.
Massimo, minik için lütfen bize bere ve atkı ver.
Uh-huh.
Dikkat edin, cadde baştan aşağı buzla kaplanmış.
Hmm. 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 Hmm.
O zaman başka bir dönüşüme daha ihtiyacımız var.
Oh. Uh-huh.
Evet, süper vakum kamyonu.
Mhm.
Hadi minikleri kurtaralım. Olamaz. Miniklerin üçü de üşümüş. Süper kamyon, onları hemen giydirmeliyiz. Ama bunu nasıl yapacağız? Çare ST3000. Vay canına, Amber'ı klonladın. Artık minikleri iki kat hızlı giydirebiliriz. Evet, başardık. Minikler yeniden sıcacık. Al bakalım yeni kardan dostumuz. Mutlu Noeller dostlarım. Merhaba Süper Kamyon ve Dane. Bu eğlenceli bir oyuna benziyor.
Hey. Ha. Hmm?
Bu ST3000 Carl. Gidip baksan iyi olur.
Uh-huh. Ha.
Uh-huh.
Olamaz. Anlaşılan Kerry kendisini pek iyi hissetmiyor. Diğerleri de hasta olmadan Kerry hastaneye gitmeli.
Hmm.
Kerry'nin yardıma ihtiyacı var.
Uh-huh.
Bu tam da süper kamyona göre bir iş.
Uh-huh. Uh-huh.
Bak, işte Kerry orada. Geri çekilin millet, yer açın. Amber, Kerry'nin çok hasta olduğu için kendi başına hastaneye gidemeyeceğini söylüyor. Oraya giderken ona yardım eder misin süper kamyon?
Oh. Ah. Uh-huh. Mhm.
Olamaz. Görünüşe bakılırsa trafik sıkışık. Bu direk düşmüş ve kimse geçemiyor.
Hmm. Hmm. Oh.
Kerry'nin hemen hastaneye gitmesi gerekiyor. Zaman kaybetmemelisin süper kamyon.
Ah. Uh-huh. Aha. Uh-huh. Hey.
Başardın süper kamyon.
Mm-hmm.
Direkt yoldan çekildiği için tüm arabalar yoluna devam edebilir.
Uh-huh. Uh-huh. Hey.
Kerry'i unutma süper kamyon. Hala hastaneye gitmesi gerekiyor.
Oh.
Olamaz. Kerry'i hastaneye götüremezsin. Çünkü buldozersin. Ne yapacaksın?
Hmm. Ha.
Çekme ipi. Harika plan süper kamyon. Şimdi Kerry'i sağ salim hastaneye götürelim.
Aha.
Sıkı tutun Kerry. Kerry hemen kendini daha iyi hissedecek.
Mm-hmm.
Bak süper kamyon, Amber kimseye Kerry'nin hastalığından bulaşmasın diye herkese hijyen maskesi veriyor. Minik haklı. Maskeler dondurma yemeyi daha da zorlaştırıyor. Hay aksi.